Yeleğimiz yok. Body'ye Mortingenstreise. Bunlar tepeyi aldılarsa. Bu ekipte.
Tek abi baygın oynar. Baygın.
Hmm, bir ekip burada desek bir ekip kaç ekip var ya, anlamadım ki. Kaç kişi orası yani.
Altısı bir de üç var galiba farklı.
Olabilir. Bakayım alan bize vermezse zor ya. Benim yelek de yok.
Onlara verdi yani.
Aman be.
Şimdiden çıkalım mı abi?
Ya var ya.
Biraz ya.
<laughs> Ya bu ara kafayı yedi ha bu şey. Bakın.
Çıkmamız lazım.
Ya şuradan tutsam mı ya? Abi zaten direkt taranacağız oradan.
Aynen. Helal. Oynuyorum abi ben.
Bakın o ne sen? Bir de headshot yedi.
Hiç yapmam lazım abi. Arkalandılar. Baygın.
Helal. Bakın ben buradan görebildiğim kadar görmeye çalışacağım da.
Okey.
Bir saniye.
Ay sağ da var ya. Lan yanlışlıkla bomba attım. Yine mi oraya verdi ya? Lan saçmalık ya. Sağ umarım beni görmez ya. Sağ. Ama biri molotofa düştü akın.
Tamam mı? Tepe bana darlamasa vuracağım mı?
Sen oraya gelebilir miyim ya?
Benim üstümdekini vurmam lazım abi.
Akın.
Tamam ben.
Ya.
Bomba atıyordu.
Hmm.
Aracı bindi. Yanıyorum abi ben. Ya.
Ah bir canım var zaten ya.
Ya abi var ya, diğer ekip tepeden beni bir darlıyor görsem var ya.
Ya hain insanlar ya. Nasıl güzel zaten iki kişi. Lan yeleğim yok ha, yeleğim yok. Yelek bir şey bir şey olsa bir.
Helal helal. Sanem benim.
Tamam. Ee,
Geliyorum, beni al.
Aşağıda da adam var. İyidir ya burası.
Bura iyidir, aynen iyidir. Oy, alanın tam orta. Aşağıda vardı, onlar gitti mi acaba ya?
Aşağı dolu, aşağı dolu. Ev dolu aşağısı.
Ee, tamam. Ee, dört mü acaba onlar? Onlar dört. Ee,
Tepeye dikkat edin şuraya.
bir kişi daha var ya büyük ihtimalle.
Watch out!
Ee, sağda solda adam olabilir ha.
Alan gelsin. Bakalım.
Nerede olduğunu, nereden sıktığını görmedim bu arada henüz.
Aa, bunlar fuller.
Hayır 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 hayır.
Ee, tutabilecek misin?
Tutarım tutarım. Da biri önüme kalkan atsın.
Sıkıntı yok.
Var mı her şeyin?
Var var, ben tamam ya, benim bende sıkıntı yok.
Gir gir sen içeriye gir, sen içeriye gir, sen içeriye gir. Nerede olduğunu gören var mı onun?
Ee, alanı büyük ihtimalle oraya vermez ya. O e, arkadan yeme de. Semih bak, e, kaç kişi olduklarını bilmiyoruz aşağının.
İkiler galiba ya.
İki mi? Tamam. O zaman e, daha çok kişi var o zaman.
Aa, alan bizde.
A- alandayız.
Temiz.
Ee, bir tane kalkan atabilecek var mı?
Kalkan yok ama.
Bir tane bir tane e, sağa sola.
Kalkan var, kalkan var.
Arkaya arkaya. En önemlisi arka.
Al attım sana, al attım sana.
Sasuke.
Üç tane attım.
Ee, arabaya arabayla gidecek, e, spreylememiz lazım.
Sola geçti adam.
Tamam.
Kırılmaz. Hiç sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Tamam.
Arkanıza da koydum kalkan. Ee, s- biri buggy ile gidecek, biri şeyle gidecek. Bilginiz olsun. Ee, şey yapmamız lazım.
Sağ çıkmaz ya.
Ee, düşürdü.
Nerede?
Tutman lazım.
Daha inmiş. Onu al, onu al, onu al, al direkt.
Ay, arka geldi, arka geldi, arka geldi, arka geldi. Tut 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 Sasuke içerideyim. Sasuke içerideyim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
Sasuke Barbar'ı bloklaman lazım.
Ee,
Dur.
Oyna Semih abi orayı, ben koruyacağım sizi.
Marked a location.
sen Vial beni tutman lazım Vial.
Barbara abi bana gelebilir misin?
Ee, geleceğim. Geleceğim de bitirecek ya.
Gel abi. Gel abi, bitiremez, gel gel.
Geldim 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 geldim.
Lan dur, diğerlerini
Harikasın.
Tut Barbar'ı.
kapıyı açayım. Bir tane bombaya gideriz.
Kit dönüyorum. Semih sen de içeri gelebilecek misin Semih? Ee, içeri gelsene.
Semih abi içeri gel.
Ben söyleyeceğim.
Buradan çıkmamız lazım yalnız.
Hadi Semih.
Bombaya giderik ha.
Bomba geldi baba, dikkat edin.
Ee, gelmez gelmez sisledi ya, tutturamaz o bombayı gibi e, tahmin ediyorum. Arka geldi. Ön dolu.
Bence göstermeyelim hiçbir yere. Solda var.
Hah kaç karşı tarafa. Şu ilerleri sisleyelim şöyle. Ee, bir tane de şuraya. Buraya sislemeyelim de şey gelmesin ya. Bomba bomba gelmesin buraya.
Alan diğer tarafta ya. Oynama abi oynama.
Ona, gel gel öne oyna, seri oyna gel. İyi molotof.
Hmm.
Ya amınıza koyayım, arkadakiler de vuruyor ya.
Nereden gördük ki onlar smoke'tan?
Cover'dayım, cover'dayım, cover'dayım ben. Ben cover'dayım, bilginiz olsun.
Gelelim mi şu an sen?
Smoke'tan nereden görüldük orada?
Cover'dayım. Ee, cover'dayım. Seri gelmen lazım. Ee, hiç gösterme, hiç gösterme.
Alana alana alana.
Oğlum iki taraf, ön tarafta bize sıkıyor, arka tarafta bize sıkıyor amına koyayım ya.
Gel böyle. Aa sol.
Ee,
İçeri gel bir yere abi.
helal lan sana Semih. Ee, ileri oyna, ileri oynamamız lazım.
Bunlar da işte ghostlar.
İleri oynamamız lazım.
Nasıl oynayacağız ki? Bir tane sisim var benim.
Ee,
Benim iki ses var, iki ses var. Oynayacağım dur.
bombalayın ileriyi, ondan sonra oynayalım ya.
Sol da var bu arada. Sol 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 sol.
Marked a location.
Sasuke çıkman lazım.
Bir saniye.
Ee, soldan çıkmamız lazım. Arabayı al çık, arabayı al çık çık çık.
Marked a location.
Çok iyi.
Ee, biri baygın, e, tek kaldı. Arkamda, arkamda. Aldım, ikisini de aldım. İkisini de aldım, ikisini de aldım.
Tamam helal, ellerine sağlık.
Sıkıntı yok, son. Ee, o Terminator bir tık geri çekilelim. Onu da tavalayabilir miyim? Rica ediyorum. Onu da tavalayabilir miyim?
Yo yo gerek yok gerek yok ya.
Bitawa bitawa sadiqi bitawa.
Bana skane bana skane.
Ee, o Ghost olan oydu değil mi?
Oo bu şirin. Ha İlker bu galiba.
Abi bir o, bir o oynuyor, bir o kalkan lazım.
Bilmiyorum.
Ya vurun ya vurun. Vurun. Ee, yapacak bir şey yok. Parçala parçala. Sasuke parçalayın.
Yat lan aşağı.
Elinize sağlık.
Hadi bakayım.
Hello be.
Eline sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. İyi oyundu.
Helal, elinize sağlık.
Çok iyi. Bak
Hepsinin eline koluna
كفو
arabayla gitmem çok iyi
sağlık.
كفو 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 كفو.
oldu bu arada.
Gözüm döndüğü zaman hiç affetmem.
Arabayla gitmem.
Sağ solda kim varmış diye.
Hadi kardeşim. Köyünüze.
İyi. İyi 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 iyi. Barbara çok iyi oynadın bu arada, helal.
Tertemiz. Tertemiz. Semih'i açtı bu arada oyunu. Orada
Bana bana e, bana artık emülatörde vurdurmadı demezsin Sasuke. <laughs>
<laughs> Eh, her türlü kardeşim.
Ah. Yo, Semih bu arada iyi açtı orada oyunu. O
Açtı aynen. Semih arkadaki o Ghost'u iyi vurdu.
Evet evet.
Arabayla da arabayla iyi oynadım bu arada.
Amadena, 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 Amadena.
Arabayla.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Konuşma bu.
Seni bir sağlam ya.
Ne pusması kardeşim.
Sen rahat rahat kas çünkü ghostlardan olmayacakmış gördün yani ne yapsak tutmaz.
Aynen aynen. Ama iyiydi iyiydi. Bu iyi oldu. Ben kaçıyorum.
Tertemiz. Yo yo.
Ben, sen bilirsin abi.
Güzel bir motivasyon olmuştu sana bu.
Harbi motivasyon.